Değerli öğrencilerim, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf konusu olan mektup, e-posta, günlük gibi türlerin soru çözümünü yapacağız. Yani sorular nasıl karşımıza geliyormuş? Mektupta, günlükte, e-postada, blogda bunlardan bahsedeceğiz. Tabii bu soruları çözmeden önce birazcık bu mektup türünü bir hatırlatmak istiyorum. Bakalım mektup neydi? Şimdi konumuz mektup. Zaten biz bunu işlemiştik, anlatmıştık ama kısa bir şekilde geçelim üzerinden. Mektup dediğimiz şey insanların duygu, düşünce ve isteklerini aktarmak veya birbirleriyle haberleşmek. Yani birincisi duygu düşünceyi aktarmak. Bir diğeri neydi? Haberleşmeyi sağlamak. Tabii bu konuyu anlatırken söylemiştim. Bu haberleşme falan eskiye ait düşünmeniz lazım. Şu an günümüz teknolojisine size saçma gelebilir. Mektupla mı haberleşiyorlardı gibi. Ama geçmişe baktığımız zaman evet, haberleşme yolu mektuplardı. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Yani bunlar için kullanılan metin türüne ben ne diyorum? Mektup diyorum. Tekrar edelim. Duygu düşünceleri aktarmak ya da haberleşmeyi sağlamak. İnsanların birbiriyle haberleşmesi için kullandıkları metin türüne ne diyormuşuz? Mektup diyormuşuz. Mektup kişiler arasında olabilir, kurum ve kuruluşlar arasında olabilir. Mektuba ben ne diyeceğim? Anahtar kelime en eski iletişim aracı. Bunu unutmayın. Evet, devam edelim. Mektup dünya edebiyatında nasıl karşımıza çıkmış? Bundan bahsedeceğiz. Dünya edebiyatında ilk olarak Mısır'da, Mısır firavunlarının resmi mektuplarıyla karşımıza çıkmaktadır. Daha sonra da işte gelişmeye başlamıştır Rönesans'tan sonra. Türk edebiyatında ise ne zaman kullanıldığı kesin olarak bilinmiyor demiştik. Tabii burada bilmemiz gereken şu vardı. Neydi bunlar? Divan edebiyatında mektup kelimesinin karşılığında ne kullanılıyordu? Divan edebiyatında mektup kelimesinin karşılığı olarak düz yazı olarak inşa kullanılıyordu. Bu sorularda çok çok karşınıza çıkar. Daha sonra mektupların toplandığı eserlere de münşeat deniliyordu. Münşeat, mektupların Toplandığı eserler. Lütfen buna dikkat edeceğiz. Bizim Türk Edebiyatı'mızda ilk örnek sayılacak dersek eğer Fuzuli'nin 18. yüzyılda yazdığı neyi vardı? Şikayetname adlı eseri bizim mektup türümüzün ilk örneğini oluşturmakta. Tabii siz bir de neyi bilecektiniz? Mektup türleri. Neydi bunlar? Hemen bir hatırlayalım. Benim nelerim vardı? Resmi mektuplarım vardı, özel mektuplarım vardı. Hemen kısa kısa bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi size hatırlıyorsanız zaten detaylı olarak konuyu anlattığımda demiştim ki lütfen siz kendiniz notlar çıkartın. Kısa kısa özet niteliğinde notlar çıkartın. Gördüğünüz üzere bunlar biraz özet niteliğinde hızlı bir şekilde geçelim. Sorulara geçmeden önce. Şu şekilde özel mektuptan bahsedelim. Özel mektup adı üstünde özel, yani aranızda özel bir bağ kurduğunuz demiştik. Dostlarınız, arkadaşlarınız, akrabalarınız ile yazdığınız mektuplara verilen addır. Özel mektuplar sadece alıcı ile göndericiyi ilgilendiren konular ele alır. Yani konu sınırsızdır. Yalın ve içten bir anlatımı vardır. Duygu ve düşünceleri ayrıntı olarak açıklar dedik. Edebi mektuplar şair ve yazarların, buradaki anahtar kelimem neydi? Şair ve yazar adı üstünde edebi, edebiyatla ilgili. Kendi aralarında eserleri hakkında işte bir eserin iyi olduğunu, kötü olduğunu, içeriğini, konularını göre aldığı mektuplar da edebi mektuplar. Özel mektup olarak değerlendirilebilir. Fakat şöyle bir şey vardı. Sanatçılar arasında yazılması bunu özel mektuptan ayıran bir özellikti. Burada da içten ve etkili bir anlatım var. Hatta şöyle bir şey var. Yazarlar ustalıklarını göstermek amacıyla süslü ve sanatlı cümlelere yer veriyorlar. İş mektuplarında hemen ticaret ve sanayi aklımıza gelecekti. Ne demiştik? Ticaret veya sanayi alanlarında özel kişilerle iş kurumları tarafından birbirlerine, yani kendi aralarında yazdıkları mektuplara ne diyordum? İş mektupları diyordum.
Geldim resmi mektuplara. Resmi mektup adı üstünde devlet kurumları arasında veya kişilerle devlet arasında yazılan mektuplara ben ne diyorum? Resmi mektup diyorum. Anlatım gayet ciddi, üslup resmi, açık, kesin ve anlaşılır bir dil kullanılarak yazılan mektuplara da resmi mektup dedim. Evet, burada bilmemiz gereken diğer bir başlık dilekçe. Hemen bundan da bahsedelim. Dilekçe nedir? Bir dileği, ihbar veya şikayeti bildirmek için ya da herhangi bir konuda soru sormak amacıyla yazılan resmi veya özel kurum kuruluşlara gerçek ya da tüzel kişilerle yazılabilen imzalı, adresli mektuplardır diyoruz aslında. Tabi burada anahtar kelimemiz ne olacak? İhbar veya şikayet. Değil mi? Dilek, dilekçeden. İhbar, şikayet. Diyorsunuz ki işte şu şunu yapılmasını arz edelim, şunu şunu istiyorum gibi ifadeler kullanıyorsunuz. Bizim bilmemiz gereken diğer bir başlığımız neydi? Tutanak. Belgelenmesi gereken bir durum, bir olayı tespit edenler tarafından imzalanarak belirli bir düzen içinde yazıya geçirilmesi oluşan belgedir demiştik. Geldik son olarak neyimiz vardı? E-posta. E-postaya ne demiştik? Buna çok aktifsiniz, bunu çok daha yakından tanıyorsunuz demiştik. Neden? Çünkü artık internetin gelişmesiyle dijital mektup demekti e-postada. Hemen şöyle bahsedelim. Dijital mektup yani elektronik postanın kısaltılmış adıydı. Bundan da bahsetmiştik. Şimdi neyden bahsedeceğiz? Günlük. Günlükten bir bahsedelim. Şimdi benim günlük dediğim şey bir kişinin önemli bulduğu olayları. Günlüğün diğer adı günce. Unutmayın bunu. Karşınıza çıkıyor. Ne demiştik açıklamasına? Bir kişinin önemli bulduğu olay, gözlem, duygu ve düşüncelerini günü gününe, anahtar kelime günü gününe tarih belli ederek anlattığı metin türüne ben ne diyorum? Günlük diyorum. Günlük eskiden karşımıza ne diye çıkıyormuş? Ruzname. Yani size ruzname nedir diye sorduklarında hemen günlük güncedir diye cevap vereceksiniz. Evet, daha sonrasında günlüğün özelliklerini hemen şöyle bir kısa olarak bir söyleyelim. Günü gününe yazılır, birinci kişi ağzından yazılır, ikna edici metinlerdir.
Yaşananlar ve gözlemlenenlerle ilgili yazıda dile getirilenler arasında zaman farkı yoktur. Kişinin iç dünyasında yaşadıklarına tanık olduğu olayları yansıtır. Zaten bunu biliyorsunuz. Tabii benim günlüklerim yazılış örnekleri bakımından içe dönük ve dışa dönük olarak ikiye ayırıyorum. İçe dönük. Bir de neyim varmış? Dışa dönük. Hemen bakalım. Şimdi içe dönük dediğinde yazarın kendisiyle, kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi. Kendi içsel savaşından bahsediyoruz aslında. Yaşadıklarından bahsediyoruz. Dışa dönük ise yazarın yaşadığı dönemin olaylarını, sanat, siyaset ve edebiyat adamlarını günlük sorunlara öyküleyici anlatımla kaleme aldığı günlüklerden bahsediyoruz. Geldim diğer bir başlığımız neydi? Anı. Hemen bundan da kısa bir şekilde bahsedelim. Anı. Tanınmış yazar, bilim, sanat ve siyaset insanlarının kendi hayatlarını, yaşanmış olayları sanat değeri taşıyan bir üslupla kaleme aldığı düz yazı türüne ben ne diyorum? Anı diyorum. Şimdi hemen şöyle bir günlük ve anı arasındaki farktan bahsedecek olursak hemen şöyle bir tablo yapalım. Günlük diyelim. Buraya da anımızı diyelim. Şimdi şöyle diyoruz. Günlük günü gününe olaylar yazılıyor. Günü gününe olaylar yazılır. Ama anıda üzerinden belli bir zaman geçebilir. Yani zaten geçmesi için anı olması lazım. Üzerinden şöyle diyelim. Üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra. Zaman geçtikten sonra yazılır dedik. Şimdi günlükte merkezde yazan kişinin kendisi vardır. Anıda yazan kişi dışında başkalarının hayatlarında da kesitler verilebilir. Merkez, kendisi, buraya ne diyeceğim? Kendisi artı başka kişilerde olabilir. Olaylar tüm ayrıntılarıyla verilebilir. Anıda ise olaylar üzerinden zaman geçtiği için hatırlandığı kadarıyla verilebilir. Yani tüm ayrıntılar var burada. Anıda ise hatırlanılan var.
Hemen toparlayalım. Anıdan ve günlükten bahsettik. Günlük, günce dedik. Günü gününe yazılan edebi türden bahsettik. Merkezde kişinin kendisi vardı. İçe dönük ve dışa dönük diye ikiye ayırmıştık. Geldim anıdan bahsettim. İnsanların tanınmış yazar, bilim, sanat, siyaset insanlarının kendi hayatlarını, yaşanmış olayları sanat değeri taşıyan bir üslupla kaleme almasından bahsettik. Dedik ki günlük ve anı arasındaki fark kafanız karışmasın. Günlük günü gününe yazılır. Anı üzerinden zaman geçtikten sonra yazılır. Günlük merkezinde kişinin kendisi vardır. Fakat anıda kendisi ve başka kişiler de olabilir. Günlük günün gününe yazıldığı için tüm ayrıntıları verir dedik. Fakat anı üzerinden zaman geçtiği için akılda kalanları, hatırladıklarını bizlerle paylaşır. Yani anı ona günlük ona göre daha detaylı dedik. Evet, geldik, bir deneyimiz vardı bizim blog. Bundan da bir bahsedelim. İnternet ortamında oluşturulan kişisel sayfalardır. Aslında buna çok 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 neyiz? Hakimiz şu an günümüz teknolojisinde. Teknik bilgi gerektirmeden kendi istedikleri şeyleri kendi istedikleri şekilde yazan insanların oluşturdukları günlüğe benzeyen web sitelerine ne denir? Nasıl yazılıyormuş? Günü gününe. Lütfen buna dikkat edin. Günlüğe benzeyen web sitelerine blog denir dedik. Tabii burada da bir şeyimiz vardı. İşte yorum var burada, blog arşivi var, güncelleme var. Bunları zaten sizler biliyorsunuz. Blog türlerimizden biraz bahsedelim. Benim blog türlerim neymiş? Kişisel blog. Hemen bunlardan bahsedeceğiz. Kurumsal blog, temasal blog, topluluk bloglarından bahsedeceğiz. Şimdi blog web sitedir dedik. Günlüğe de benzer dedik. Kişisel blog yazarın ismi ve takma adıyla anılan yazan kişinin kendi düşüncelerini yansıttığı blogtur. Yani kendisine ait kişisel diyoruz zaten. Kurumsal, şirketlerin kendiyle ilgili haberlerinin samimi bir şekilde halka duyurduğu blogtur. Temasal, edebiyat, siyaset, tasarım gibi tek bir alanda uzmanlık isteyen kişilerin yazılarının olduğu yerdir diyoruz. Topluluk blogları ise üye olan yazarların gönderilerinden oluşan bloglardır diyoruz. Gördüğünüz üzere bunlardan da bahsetmiş olduk. Son olarak şu açık oturumdan da bir bahsedelim.
Açık oturum. Ne demekmiş açık oturum? Geniş kitleleri ilgilendiren bir konu olması lazım. Yani bir konu olacak ve bu herkesi ilgilendirecek. Genele ait bir konu olması lazım. Konu kim tarafından? Uzman kişiler tarafından. O zaman şöyle söyleyelim. Geniş kitleyi ilgilendiren konu. Evet. Artı uzman bir kişi olması lazım. Uzman bir başkanlığında. Evet. Dinleyiciler önünde yapılan konuşmalardır. Bahsettiğimiz şey açık oturum bu demek. Açık oturum kalabalık bir izleyici önünde de gerçekleştirilebilir. Bir salonda olabileceği gibi radyo ve televizyonda da yapılabilir. Yani burada önemli olan uzman kişi, yani başkanın konuyla ilgili uzman olması, bilgi sahibi olması gerekiyor. Tabii konumuzda ne olacak? Herkese, yani %80'lik bir dilimi kapsayan bir konudan bahsetmiş olacağız. Evet, gördüğünüz üzere bugün neyi gördük? Açık oturumdan bahsettik, zaten bunlardan bahsetmiştik, mektuptan bahsettik, değil mi? Hemen şöyle geçersek blogdan bahsettik, anımızdan bahsettik, günlük ve anı arasındaki farktan bahsettik, dilekçe, tutanak, e-postanın üzerinde durduk, mektup nedir, mektup türleri nelerdir, bunun üzerinde durduk. Şimdi gelelim bu konularla ilgili soru çözümümüze. Evet, nasıl sorularla karşılaşıyormuşuz? Bunun üzerine bir duralım. Ne yapıyoruz? İlk olarak hemen soru kökümüzü okuyoruz. Bu tabloda yer alan tanımlarla ilgili türler eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Şimdi baktığımız zaman genellikle güncelden eskiye doğru sıralanmış yazı veya yorumları yayınlandığı web tabanlı bir yayın. Neyden bahsedebiliriz biz? Blog'dan bahsedebiliriz. Kişilerin yaşadıkları olayları, o zaman şunu eledim. Kişilerin yaşadıkları olayları, duygu ve düşünce ve hayallerini tarih belirterek günü gününe dediği için ne diyeceğim? Günlük diyeceğim. Blog gitti, günlük gitti. İnternet aracılığıyla gönderilen dijital mektuplardır. Ne diyecektik biz buna? E-posta. Dijital mektup. O zaman e-postam da gitti. Bir haberi, dileği veya duyguyu bir başkasına iletmek için yazılmış yazı çeşididir. Ne diyeceğim ben buna? Bu da mektuptur. Yani cevabım iş mektubu olmadığı için Edirne. Devam edelim.
Şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Aşağıdakilerin hangisi edebi ve özel mektuplar arasındaki farklardan biri değildir demiş. Özel mektuplarda amaç içten bir iletişim kurmaktır. Evet, doğru. Edebi mektuplar tarihsel veya edebi birer belge niteliği taşırken özel mektuplarda böyle bir durum söz konusu değildir. Evet. Çünkü şairlerin, yazarların kendi aralarında yazdığı eserler üzerine tartışma oluyordu. Yani yazışma oluyordu daha çok. Özel mektuplar birden fazla kişiye yazılırken edebi mektuplar kişiye özeldir. Şimdi baktığınız zaman aslında tam tersi. Özel mektuplar kişiye özeldir. Edebi mektuplar birden fazla kişiye yazılır. Devam edelim. Hemen sorumuz şu şekilde. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakiler hangisi getirmelidir? Bir şeyin tanımından bahsetmiş. İnternet üzerinde gönderilen dijital mektup nokta nokta adını alır. Ne adını alır? Dijital mektup deyince aklımıza bizim ne gelecekti? E-posta. Yani cevabımız e-posta. Tanım cümlesi dediğimiz şey nedir sorusuna cevap verir. Yani e-posta nedir dediğinizde internet üzerinden gönderilen dijital mektuptur diye cevap verebilirsiniz. Devam edelim. Hemen şu şekilde bir sorumuz var. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde mektup türünün gelişimiyle ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir? Anahtar kelime yanlış bir bilgi. Hemen Türk Edebiyatı'nda önemli mektup örnekleri ne? Divan edebiyatı içerisinde rastlanmaktadır demiş. Evet, doğru bir ifade. Fuzuli'nin şikayetnamesi türünün en başarılı örnekleridir. Evet, bunu zaten söylemiştik. Türk Edebiyatı'nın ilk mektup örneklerinin tezkire kitaplarına rastlanmaktadır. Bu yanlış bir ifade. Devam edelim. Gördüğünüz gibi size böyle bir düzen vermişler. Bu parçada aşağıdaki hangisi örnektir diye de bir sorumuz olmuş. Şimdi zaten şurada bir et işaretini gördüğünüz zaman ben ne diyeceğim? Direkt e-posta. Bu kadar basit. Hemen 6. sorumuza bakalım. Bir sınav esnasında oluşan bir yanlışlık, eksiklik veya hata ile ilgili görevlilerin aşağıdaki hangisini yapması beklenir diye bir soruyla karşı karşıyayız. E-posta aracılığıyla durumu ilgili kuruma iletmesi, hayır. Telefon aracılığıyla üst makamlara bildirmesi, ilgili kuruma mektup yazması, dilekçe yazarak olayı açıklaması, tutanak düzenlemesi. Şimdi böyle durumlarda bir sınav esnasında ne yapılması lazım? Bir tutanak tutulması lazım. Eksiklik ya da yanlışı, hatayı bildirmesi lazım. Zaten tutanağın açıklaması da buydu. Devam edelim. Şöyle ben size büyüteceğim bunu.
Evet, geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki hangisi getirilmelidir demiş. Türk Edebiyatı'nın günlük türünün batılı anlamdaki ilk örnekleri hangi dönemde verilmiş? Batılı anlamda anahtar kelime dikkat et. Tanzimat döneminde verilmiş. O halde C ve E şıkkını eliyorum. Devam ediyorum. Direktör Ali Bey'in yazdığı nokta nokta türün batılı anlamda ilk örneğidir. Direktör Ali Bey neyi yazmış? Burada tabii ki bilgi sorusu. Bunları tabii ki bilerek cevaplamanız gerekiyor. Diğerlerine biraz yorum katabilirsiniz ama bu tamamen bilgi sorusu. Seyahat Jurnali adlı eseri bizim batılı anlamda ilk örneğimiz. Şair Nigar Hanım'ın nokta nokta Hayatımın Hikayesi adlı eseri ise benim günlük türünün örneğini yansıtır. Yani cevabım Bursa. Devam ediyoruz. Uzunca bir soruyla karşı karşıya. Şurayı da görmenizi istiyorum. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdaki hangisi söylenemez demiş. Hemen bakalım. Sevgili kardeşim Orhan, yukarıda bir Ankara 4 Ekim 1964 diye bir tarih belirtmiş. Şimdi Ankara'da tiyatrolar perdelerini açıyor. Gözüm o kadar alışmış ki Orhan Asena adı altına bir oyun arıyorum. Bulvarları dolduran afişlerde. Bu yıl yerli oyun bakımından tiyatrolar oldukça dolgun. Geçen yılın en güzel başarısı Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı oldu. Bu tür oyun biçiminden yararlanan, toplumsal yergiyi temel alan ve Türk opereti geleneğine dayalı güzel bir oyundu. Gılgamış sergisi üzerine yazdıklarını okudum. Orhan burada da ayırt ettiğim bir kusurun kusur denilebilirse buna var senin. Başkalarının yargısına çok değer veriyorsun. 30 yıla varan yazarlık hayatımda ben kimin ne dediğine pek önem vermedim. Yapabileceğim, yapmak istediğim şeyi yaptım. Gözlerinden sevgiyle öperim diye bir metin var karşımızda. Şimdi burada diyor ki hangisi söylenemez diyor. İçten samimi bir anlatım vardır. Evet, kesinlikle doğru. Günlük konuşma diline yer verilmiştir. Bu bir doğrusu. Bir belge niteliği taşır. Evet, şunlar şunlar üzerine yazdıklarını okudum diyor. Bir şeyler yazılmış. Daha sonrasında edebi mektup türünde, evet, şairlerin yazarların birbirine yazdığı. Dönemin sosyal sanatsal kültürlerinden söz edilmiş, doğru. Günlük konuşma diline yer verilmemiştir. Devam edelim.
Evet, sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki eserlerin hangisi edebiyatımızdaki ilk edebi mektup örneğidir? Edebiyatımızdaki ilk edebi mektup örneği neydi? Şikayetname. Değil mi? Şikayetname. Fuzuli'nin yazdığı şikayetname'di. Diğer sorumuza bakalım. Günlüğü anıdan farklı kılan en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir diye bir soruyla karşı karşıyayız. Günlüğü anıdan farklı kılan en önemli özellik nedir? Günü gününe tutulmuş olması. Günlük anıda ne vardı? Üzerinden zaman geçmesi gerekiyordu. Geldik son sorumuza. Hemen şöyle birazcık yukarı alalım. E-posta için aşağıda hangisi söylenemez demiş. Ücretsiz e-posta hesabı açmak mümkündür. Hesap bir e-posta kutusu gibi düşünebilir. E-posta servis sağlayıcısından e-posta adresi alınması gerekir. Kullanıcı adının daha önce alınmamış olması. Evet, aldığınız zaman ne diyor? Bu hesap daha önceden kullanılıyor ya da bu hesap kullanılıyor diyor. Elektronik yapılanma ile oluşan bir biyografi türüdür. Yani bu doğru bir ifade değil. Söyleyemeyiz bunu. Biyografi türüdür diye. Çünkü kişinin kendisine ait olduğu için otobiyografi türüdür aslında. Biyografi burada sizin kafanızı karıştırmak için kullanılmış. Lütfen bunlara dikkat edin. Gördüğünüz üzere nasıl sorularla karşılaştığımızı gördünüz. Bilgi sorularımız daha fazla. Yani konuyla ilgili bir bilginiz olması lazım. İlkleri muhakkak bilmeniz lazım. Yazar eser eşleştirmesini muhakkak bilmeniz lazım. Sevgili öğrencilerim, bugün de e-posta günlük blogla ilgili soru çözümümüzü ve kısa bir özet niteliğinde konu anlatımımızı yapmış bulunuyoruz. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.